Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz. İnşallah hayırlı ve bereketli bir gün geçirmişsinizdir. Kitabımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve okuduğumuz kitaba da ücretsiz bir şekilde nurportal nokta com adresinden erişebilirsiniz. Ee, Tas doksan dört Güven. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Alemlerin zikrettiğine hamdolsun. En güzel zikredenin üzerine de selamı. Parayla veya dünyalık bir arzu ile din öğreten sahte din alimleri sizlere dini öğretemezler. Kendileri de bu işten nasipsizdirler. Hak yolu gösteremezler çünkü o yoldan kovulmuşlardır. Hak ve batıl birbirine karıştırmışlardır. Kendi güç ve kuvvetlerine güvenmektedirler. Kendilerini bir şey zanneder onlar. Halleri de şeytandandır, dostları şeytanlardandır. Aranızda dolaşmazlar, bir meslekleri yoktur. Dünya için çalışıp çabalamayı kendilerine yakıştırmazlar. Asli vazifelerinin din olduğunu söylerler ki bu dini de emredildiği gibi gönülde yaşamazlar. Sadece görünürde yaşarlar. Sizleri duymazlar, görmezler. Seslerinizi onlara ulaştıramazsınız. Onlara ulaşamazsınız. Onlara tapan ve menfaat elde eden yakın çevresi sizi ona ulaştırmazlar. Kendilerinde bir nur bulunmadığı gibi ki o kafirler o pak nurdan çok uzaktırlar ve uzak olsunlar. Etraflarını saran kötü varlıkların suretlerine bürünürler her geçen gün. Kendilerini toplumdan ayrı tutarlar. Dünya için çalışmaya gerek duymazlar. Dinden kazandıkları parayla karınlarını doyururlar. Dünyalarını süslerler. Sizleri de sömürürler. Duygularınızı, gönüllerinizi, hatta bedeninizi. Nasıl bir çocuğa karşı yapılan istismar insanları dehşete bürüyor. Bu işin dehşeti de böyle. İnsanları dehşete bürümeli. Çünkü bir gönül, bir hayat sömürüsü var. Büyük bir istismar var. Böyle şeytan yolundaki din alimleri sizlere çok güzel haller yaşatabilir. Lakin bu hal şeytanlardandır. Böyle şeytan yolundaki din alimleri nefsinize çok güzel gelen sözler fısıldarlar. Böyle din alimleri sizleri hak yoldan alıp şeytanın yoluna çıkartırlar. Böyle şeytani yolda olan din alimlerinin güzel gördükleri yer cehennemdir. Varacakları yer de cehennemdir. Sizlere güzel gösterdikleri yer de cehennemdir. Böyle şeytani din adamlarına uyarsanız da sizlerin varacağınız yer cehennemdir. İslam'a en büyük zararı da bu münafıklar verir ve karşınıza çıktıklarında sarıklarına, giyim ve kuşamlarına, sakallarına, sözlerine aldırış etmeyin. Böyle şeytan yolundaki din alimlerinin katli üzerimize farz olmuş bulunuyor. Rabbimizin izniyle köklerini kazıyacağız. O Süfyan'ın peşinde bize karşı düşmanlıklarının bedellerini çok ağır bir şekilde ödeyecekler. Hesap gününde bundan daha da ağır bir hesap onları bekliyor olacak. Allah'ın lütfu olan, dilediğine lütfettiği ilme sahip olan kulları bu büyük nimeti dünyaları için, dünya menfaatleri için kullanmaktan öte dünyadan kaçmak, uzaklaşmak için kullanırlar. Bazı büyük zatlar din işlerinden dünya işlerine vakit bulamamışlar. Üstadımız Hazreti Bediüzzaman gibi İşte böyle zatlarda Peygamber Efendimiz her nasıl başta ticaretle uğraşıp rızkını kazanırken bu işi bırakması emredilmiş, sadece din vazifesiyle görevlendirilmiş. Lakin bu sahte din alimleri de kendilerine bir vazife verilmeksizin, hak yoldan çok uzakta olan bu sahte din alimleri de bu örneği verebilirler. Lakin onları tanımak için sürdürdükleri hayata baksanız görürsünüz ki o sahte din alimleri kendilerini dünya zenginlikleriyle bezerler. Ailelerini de çevrelerini de bu zenginlikle beslerler. Onları ayakta tutan, bir araya getiren, besleyen dünyadır. Sizin taptığınız bu sahte din alimleri hak yolda olanlara da düşman olurlar. Foyaların ortaya çıkmasından korktuklarından nerede bir hak söyleyen varsa ona da düşman olurlar. Kavuşmaktan daha güzel bir şey varsa o da tekrar kavuşmaktır. Düşman kesildiniz, lanet ettiniz, alaya aldınız, nurdan mahrum kaldınız. Sap, sapıttırıldığınızı anlayın ve sapıtmış olduğunuzu kabul edin. Süfyan'ın hilesine düştünüz, vakit gelmeden tövbe edin, af dileyin. Pek tabi onu dilemesiyle tövbe edebilirsiniz. Onu dilemesiyle af dileyebilirsiniz. Halinizi görüp ders çıkartabilirsiniz. Kimse sizleri doğru yola, o hak övülmüş beğenilen nurlu yola çıkartamaz. Kim bu işe güç kuvvet yetirebilir? Sadece rehberlik edebilirler, bildiklerini aktarabilirler. Nur taşıyan kandiller de lütfuyla sadece önünüzü aydınlatabilir, yolu gösterebilir, nasihat verebilir. Dilediği kuluna hidayeti lütfeden Rabbimizdir. Dilediğini de vasıta kılar. Vasıtalıkta dahi gözü olmayanları da lütfederse vasıta kılar. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşi Bünyamin için bir tuzak kurduğunda bu tuzak kardeşlerinin de babasının da canını sıkılmıştı. Lakin Rabbimizin dileği iş başkaydı. Rabbimiz dilediği kimseleri pek üstün derecelere yükseltir. Her ilim sahibinin üstünde daha iyi bilen, bir bilen bulunur. İlmine çok güvenenler, kendi ilminize güvenmeyin. Sizden daha iyi bilen Rabbimizin ilmine güvenin, her şeyi bilene. Kendine güvenenler, işin doğrusunu bildiğini sananlar, hak yolda olduğunu sananlar, asıl kötü olanlar sizlersiniz. Sizler gerçekten kötü kimselersiniz. Haliniz ne kadar da kötü bir hal, Rabbimiz biliyor, o yeter. Veletlerin arkasından koştuğunuz yetmedi mi? Allah'a yönelen olgun kulların yolunu tutmanız gerekmez mi? Elinize bir asa almadan sürüklerseniz insanları peşinizden, kendinizi de peşinizden sürüklediklerinizi de büyük bir yıkıma uğratırsınız. İşte birçok yalancı din adamının ve takipçilerinin de hali bundandır. Yalnız Allah'a güvenmeli. Ne asada keramet vardır ne de Musa'da. İş lütfu ve rahmetindedir. Rabbimize güvenmektedir. Gerçek güç ve kuvvet sahibine nefsinizi Rabbimizin lütfu ve rahmetiyle elinize aldığınızda da bir asa gibi tutunca, ona hükmedince de Rabbimizin lütfu ve rahmetiyle de lütfettiği güç ve kuvvetiyle de ve yalnız Allah rızası için lütfuyla ve dilemesiyle Allah'ın gazabının üzerine vurduğunda da denizi yarabilirsiniz. Gazabını Müslümanlar üzerinden uzaklaştırabilirsiniz. Gazabının arasından emin ve güvenilir bir yol, azabından korunan bir yol inşa edip Müslümanları, sizi takip eden Müslümanları o Rabbimizin emriyle açılan hak yoldan geçirebilirsiniz. Zalimler istedikleri yere kadar kovalasınlar. Yol Rabbimizin lütfu ve rahmetiyle açılmış bulunuyor. Dileyen Firavun'un ordusuna katılır, dileyen de bizim peşimize takılır. İki tarafta yol almakta. Lakin Firavun'u takip edenler, nefsine uyanlar sonunuzu kim görmek ister?
Güneş de bir aynadır, ay gibi. Hazreti Musa aleyhisselam kavmiyle beraber Nil nehrine doğru yol almadalar. Nil'in kıyısına geldiklerinde ne kavmi Hazreti Musa aleyhisselama güvenmekte, ne de Hazreti Musa aleyhisselam kendine güvenmekte, ne de yanındaki asasına. Rabbimizin lütfuyla da Rabbimize güvenmekteler. Gerçek güç ve kuvvet sahibine herkesin de duası Rabbimize, Rabbimizin lütfuyla korkuları da bir Rabbimizden korkup çekinmekteler. Yaklaşan Firavun olsa da Rabbimizin lütfuyla. Kulun değişmedi, sen de değişmedin. Lütfuyla hak yolda değişmeden yürüyenlere selam olsun. Evet, e, yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz ya da bugün devam edebiliriz. Tam emin değilim, karar <laughs> vermedim ve okuduğumuz metinden anlamamız gereken şu. Şayet e, nasıl diyeyim, kullar dünya için, dünya makam mevkisi için, dünya zenginliği için bir araya gelebilirler. Bu gayet normal ama bunu din kisvesi yaptığınız zaman Rabbimizi de bu işe alet ediyorsunuz. Yani onu bir dünya menfaati için kullanıyorsunuz ki günümüzdeki cemaatler bu yönde geliştikleri için inşa ettikleri şey de onların dünyasına fayda sağlıyor. Ve bu dünya onları bir araya getiriyor. Dünya dünyadan nemalanıyorlar yani bir araya gelip ve bu da iyi bir şey değil ve Allah rızası için bir araya gelmemiz gerekiyor. Ve Allah rızası yolunda olan kullara da düşmanlık ettiğimiz zaman ne oluyor? Rabbimiz o kulların arasında. Çünkü o kullar dünyalık bir beklenti içinde değil, sizden bir beklenti içinde değil. Sadece sizin Rabbimizle kurmuş olduğunuz bağ ruhunuza yönelik çalışan insanlar ve bu insanlara da düşmanlık ettiğiniz zaman Rabbimize bir düşmanlık etmiş oluyorsunuz ve onların işlerinden, onları lanetlediğiniz zaman, onlara düşman olduğunuz zaman, onların aleyhine çalıştığınız zaman Rabbimize karşı da bir e, hareket halinde olmuş oluyorsunuz. Haliniz bu oluyor. Her ne kadar namaz kılıp oruç tutsanız da yani hak dostlarına, Allah rızası yolunda olan kullara düşmanlık etmekten Rabbimize sığının. Yani medyada, sağda solda duyduğunuz her şeyde inanmayın ve e, tüm zalimlerin Allah belasını versin. Allah onları kahru perişan eylesin. Süfyan ve ordusunu yerle bir eylesin. E, o şeytanların, ifritlerle bir araya gelen o Süfyan taifesinde en kısa zamanda Rabbimiz kahru perişan eylesin. Herkese hayırlı geceler. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz.